Deniz seviyesinden beş bin metre yukarıda yaşamın sınırındayız. Burası Tibet. Gizemli, ulaşılmaz ve her nefesin bir mücadele olduğu dünyanın çatısı. Bakalım bu zorlu coğrafyada hayat nasıl bir yolunu bulup devam ediyor. Sıcaklıklar eksi kırk dereceye düşüyor, oksijen yüzde kırk daha az. Ve her nefes bir mücadele. Ama burada hayatta kalanlar var. Kar leoparından dev yaklara, ölümcül akbabalardan minik pikalara kadar her biri evrim tarihinin başyapıtı. Şimdi onların hikayelerini keşfedeceğiz. on üç milyon yıl önce Hindistan ve Asya çarpıştı ve dünya tarihinin en büyük jeolojik olaylarından birini tetikledi. Dünyanın kabuğu göğe doğru yükseldi. Dağlar oluştu ve ortaya çıkan yer artık Tibet olarak biliniyor. iki virgül beş milyon kilometre karelik bu devasa plato, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya ve Polonya'yı bir araya getirseniz daha büyük. Burası sadece yüksek bir yer değil, gezegendeki en ekstrem yaşam laboratuvarı. Yılda sadece birkaç ay yağış alan bu kuru çöl, kışın eksi yirmi dereceye düşerken yazın yirmi dört dereceye çıkabiliyor.
Here in Tibet, the convergence of snow, rock, and
Ama asıl zorluk oksijen. Burada nefes almak bile bir başarı. Ve tam bu koşullarda sekiz yüz hayvan türü ve beş bin bitki türü hayatta kalmayı başarmış. Gökyüzünde dört bin metre yükseklikte bir uçurumun tepesinde Tibet'in ölüm elçileri bekliyor. Himalaya akbabaları. üç metre kanat açıklığıyla bu devasa kuşlar sabırla bir şey bekliyor. Ölümü. Çünkü onlar doğanın temizlikçileri, mükemmel leş yiyiciler. Anatomileri bile bunu anlatıyor. Eti parçalayacak güçlü bir gaga. Ama avlanmaya gerek olmadığı için zayıf pençeler. En ilginç detay, boyun ve başlarındaki kel bölge. Binlerce yıllık evrim, tüylerin leş yerken kirlenip hastalık kapmalarını önlemek için bu alanı temizlemiş. Keskin görme yetenekleriyle kilometrelerce öteden bir yakın öldüğünü fark ediyorlar. Ve o anda başlıyor şölen. on ile yirmi kişilik gruplar halinde iniyorlar ve inanılmaz bir şey yapıyorlar. bin kiloluk bir yak leşini sadece yüz yirmi dakikada temizliyorlar. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Kemikler bile parçalanıyor. Ocak ayında üreme başlıyor. Dişi tek bir yumurta bırakıyor ve elli gün kuluçkaya yatıyor. Çıkan civciv altı ay boyunca ailesiyle kalıyor. Sonra uçup kendi Tibet macerasına başlıyor. Ama Tibet'in tüm hayvanları gökyüzünden yemek bekleyemez. Dağ yamaçlarında, kayaların arasında sessiz bir katil avını bekliyor. Kar leoparı, dağların hayaleti. Gri kürkü buzlu arazide onu görünmez kılıyor. Ve bu kedi inanılmaz. Havada on beş metreye kadar zıplayabiliyor, kendisinden üç kat daha büyük avları öldürebiliyor ve elli beş kilo ağırlığına rağmen Himalaya mavi koyunlarını tek başına avlayabiliyor. Haftada bir tam koyun yemesi gerekiyor. Deneyimli bir avcı için bile zor bir kota.
Kürkü on iki santimetreye kadar kalınlaşabiliyor. yüz santimetre uzunluğundaki kuyruğunu atkı gibi kullanıyor ve geniş burun delikleri soğuk havayı ısıtıyor. Ama en şaşırtıcı özelliği, Pantera ailesinin kükreme yeteneği olmayan tek üyesi. Günde on sekiz saate kadar avlanıyor çünkü bir sonraki öğününün ne zaman geleceğini bilmiyor. Tek bir birey bin kilometre karelik alanı kontrol edebiliyor. Çiftleşme zamanı geldiğinde dişi özel bir uluma çıkarıyor, iki ile sekiz gün birlikte kalıyorlar. Sonra erkek gidiyor. doksan gün sonra anne tek başına iki yavru doğuruyor ve tek başına yetiştiriyor. Bir yıl sonra yavrular hazır, Tibet'in yeni kralları olmaya. Şimdi dağlardan aşağı, ormanların derinliklerine iniyoruz. Burada bambu dallarını çiğneyen, siyah beyaz kürkü dünyaca ünlü bir komşu yaşıyor. Dev panda. Nazik, sakin, sevimli. Ama aldanmayın. Bu ayı Tibet'in en zorlu koşullarına mükemmel adapte olmuş. Sindirim sistemi etoburlarınkine benziyor ama vejetaryen olmaya karar vermiş. Neden? Çünkü bambu bol ve kimse onunla rekabet etmiyor. Tek sorun, bambu çok düşük kalori. Bu yüzden günün on dört saatini yiyerek geçiriyor. Günde kırk kilo bambu tüketiyor. Kış uykusuna da yatmıyor çünkü yıl boyunca bambu var. Kalın kürkü ve vücut yağı eksi on derecede bile onu koruyor. Dışarıdan baktığınızda hantal görünebilir ama yanılıyorsunuz. yüz elli kiloluk cüssesiyle ağaçlara tırmanırken yer çekimine meydan okuyor. Tabii bu sadece başlangıç. Zirve mücadelesi başladığında beş rakip erkek tek bir dişi için her şeyini ortaya koyuyor. Kazanan her şeyi alacak, kaybeden ise sessizce ormana dönecek. Barışçıl panda o anda savaşçıya dönüşüyor. Kazanan çiftleşiyor, kaybeden yalnız kalıyor. Aynı ormanda başka bir tür yaşıyor. Tibet makakları. Asya'nın en büyük maymunları. yirmi kilo ağırlığa, altmış santimetre uzunluğa ulaşabilen bu sosyal dehalar, Tibet'in en karmaşık toplumunu kurmuşlar. Hiyerarşik sistem var. En tepede alfa erkek, altında dişiler ve genç erkekler. Alfa en iyi yemeği yiyor, en güzel dişileri seçiyor. Ama saltanatı sonsuza kadar sürmüyor. Yaşlanınca genç rakipler onu deviriyor. yüz farklı bitki türü yiyorlar. Dengeli beslenmeye inanıyorlar. Grup kırk ile elli üyeye ulaştığında bölünüyor. Çünkü kaynaklar yetersiz kalıyor. Gençler ayrılıp kendi gruplarını kuruyor. Riskli bir kumar ama hayatta kalmanın bir yolu. Şimdi çayırlara gidiyoruz. Burada Tibet'in en küçük kahramanı yaşıyor. Pika. Sadece yüz kırk ile üç yüz gram ağırlığında ama Tibet ekosisteminin kalbi.
yirmi dokuz farklı türü var ve hepsi hayatta kalma ustası. Neden bu kadar önemliler? Çünkü otlaklarda yiyecek ararken toprağı havalandırıyorlar. Bitki büyümesine yardım ediyorlar. Kış uykusuna yatmıyorlar. Bunun yerine tüm yaz yiyecek depoluyorlar. Metabolizmalarını yüzde otuz yavaşlatıp kışı yuvalarda geçiriyorlar. Ama bazen yiyecek bitebiliyor. O zaman ne yapıyorlar? Yabani yak dışkısı yiyorlar. Rafine değil ama hayatta kalıyor. Ve besin zincirinde kritik rol oynuyorlar. Tilkilerin, şahinlerin, hatta ayıların yemeği oluyorlar. Pikalara yakından bakıyoruz ama başka bir minik kahraman var. Kırmızı panda. Rakuna benzeyen ev kedisi büyüklüğünde inanılmaz sevimli. Kalın kürk, uzun kuyruk atkı gibi kullanılıyor. Kısa siyah bacaklar karda yürümek için ideal. Geri çekilebilir pençeler ağaç tırmanmak için mükemmel. Günün üçte ikisini uyuyarak geçiriyor. Diyetinin yüzde altmışı bambu. Ama et de sindirebiliyor. Tehdit edildiğinde iki seçenek. Ağaca kaç veya arka ayaklar üzerinde dur. Büyük görün, pençelerle saldır. Genelde işe yarıyor ama kar leoparına karşı hiç şansı yok. Tibet'in bir başka avcısı daha var. Tibet kurdu. otuz iki kilo, bir virgül altmış beş metre uzunluğunda. Sürü halinde yaşıyor. Alfa erkek en iyi dişiyle çiftleşiyor. dört ile altı yavru doğuyor ilkbaharda. Kürk rengi mevsimlere göre değişiyor. Beyaz, kahverengi, sarı, siyah. Mükemmel kamuflaj. Saatte kırk kilometre hıza ulaşabiliyor. Avı için çok hızlı. Geyik, mavi keçi, hatta dağ sıçanı her şeyi yiyor. Tek seferde dokuz kilo et yiyebiliyor. Gece avlanıyor çünkü daha başarılı. Anne yuvada kalıp yavruları koruyor, baba avlanıyor. Üç hafta sonra yavrular eti yemeye başlıyor. Anne babanın kustuğu eti. İki yaşında olgunlaşıyorlar ve kendi ailelerini kurmaya gidiyorlar. Tibet'in beş bin iki yüz metrelik zirvelerinde yaşamak kolay değil. Ama bu yetmiş santimetrelik planlayıcılar işini biliyor. Yerin tam on metre altına inen yuvalar kazarak doğaya meydan okuyorlar. Dağ sıçanları dünyanın çatısında yeraltı dünyasının kralları gibi. sekiz ay kış uykusunda geçiriyorlar. İlkbahar gelince hedef ağırlığını üç katına çıkar. Alarm sistemi var. Nöbetçi tehlike görünce çığlık atıyor. Herkes yuvaya koşuyor. Topluluk çok organize. Yetişkin erkekler nöbet tutuyor, yavruları birlikte büyütüyorlar. Ovada görkemli bir tür dolaşıyor. Tibet kızılgeyiği. Etkileyici boynuzlar, siyah yele, iki yüz otuz kilo ağırlık. Mevsimlere göre göç ediyorlar. Yazın yüksek alanlara, kışın aşağı iniyorlar. Ot, yaprak, tomurcuk, kabuk, her şeyi yiyorlar.
yetmiş santimetre boynuzlar var ve çiftleşme zamanı bunları kullanıyorlar. Erkekler kükrüyor, savaşıyor, bazen ölüyorlar. Kazanan dişileri kazanıyor, kaybeden gidiyor. Dişi otuz üç hafta hamile kalıyor, tek yavru doğuruyor, sekiz ay emziriyor. üç ile dört yaşta olgunlaşıyorlar. Erkekler sürüyü terk ediyor, dişiler kalıyor. Döngü tekrarlanıyor. Ve sonunda Tibet'in kralı geliyor, dev yak. bin kilo ağırlığında altı bin metre yükseklikte yaşayan, gezegendeki en sıcak kürke sahip dev sığır. Kürkü yere kadar uzanıyor, siyah ve inanılmaz kalın. Bir metreden uzun boynuzlar başını süslüyor. Ot, çalı, yosun, liken. Basit diyet ama etkili. İyi tırmanıcılar, koku alma duyuları mükemmel. Doğal yırtıcıları yok. Tibet'in en güçlü hayvanı. Ama sorun var. İnsanlar üç bin yıldır onları evcilleştiriyor. Vahşi yak sayısı on bine düştü. Savunmasız tür olarak sınıflandırıldı. Kaçak avlanma, melezleşme, habitat kaybı. Koruma çabaları devam ediyor ama gelecek belirsiz. Ve sadece yak değil. Tibet, dünyanın geri kalanından üç kat daha hızlı ısınıyor. Buzullar eriyor, çayırlar çöle dönüşüyor, nehirler kuruyor. Amazon'daki yangınlar Tibet'i etkiliyor. Atmosferik akıntılar dünyanın yarısını dolaşıyor. Ama umut var. Yüzlerce kuruluş çalışıyor, koruma alanları genişliyor, farkındalık artıyor. Tibet'in hayvanları bunu hak ediyor. Kar leoparı, yak, panda, pika hepsi evrim tarihinin birer mucizesi. on üç milyon yıl önce başlayan bir jeolojik olay bugün gezegendeki en benzersiz ekosistemi yarattı. Dünyanın çatısı, hayatın limitlerini zorlayan bir laboratuvar. Ve oradaki her hayvan bize bir şey öğretiyor. Adaptasyon, dayanıklılık, hayatta kalma. Tibet kaybederse hepimiz kaybederiz. Çünkü burası sadece bir plato değil, gezegenimizin kalbinin attığı yerlerden biri.